Verilen talimatları uygularken kanuna uygun olup olmadığına bakmamaktadırlar. Bunun örneğini çok önce gördük. Bakıyorsunuz Ankara'da yapılacak olan barışçıl bir eyleme katılmak üzere yurdun değişik e, şehirlerinden Ankara'ya gelmek isteyen insanları, yurttaşlarımızı bakıyorsunuz valilerin talimatıyla kolluk durduruyor, onlara eziyet ediyor, onları buraya göndermiyor, e, seyahat özgürlüğünü kısıtlıyor. E, başka bir örnek gördük biz, Eskişehir'de gördük. Eskişehir valisi e, Ali İsmail Korkmaz'ın e, dövülmesini kastederek arkadaşları dövmüşlerdir dedi. Buna rağmen buna rağmen hala o vali görevinde tutuluyor. Yani bu şu demektir. Valiler maalesef büyük bölümü, büyük bölümü e, il başkanı gibi hareket etmektedirler ama görevini bir hakkın yapanları da tenzih ediyorum. Tabii onları bir tarafa bırakıyorum.
Peki. Peki.
Ama büyük çoğunluk böyle.
Peki.
E, maalesef bu şekilde valilerin tutumu.
Peki, gelelim tasarıya. Şimdi burada valiler bir nevi savcı yerine geçiyor. Ee, mülki amirlerle ilgili bir takım e, onlara süper yetki veren neredeyse e, hükümler, ifadeler var. E, bu nasıl oluyor? Bunun ayrıntısını biraz sizden alalım. Ee, yani bir, bir olayın soruşturulması konusunda e, ve sonrasında atılacak adımlar, gözaltılar konusunda doğrudan emir verebilecek e, noktaya geliyorlar. Öyle yani tasarıya göre. Bu değişti mi acaba? Geçti mi aynen böyle?
Yo, değişme. Değişmedi, değişmedi, maalesef değişmedi. Tüm çabamıza rağmen değişmedi. Şimdi bu bir sistem sorunudur. Bir defa valilerin bunu kendilerine verilmiş bir yetki gibi ve bu nedenle onurlandırdıkları gibi bir e, şekilde değerlendirmesinler. Bu, bu yetkiler görünürde valilere veriliyor ama aslında bu yetkileri İçişleri Bakanı kullanacak. İçişleri Bakanı'nın da anayasaya uymak gibi bir derdi yok. Biz bu tasarıyı görüşürken İçişleri Komisyonu'nda İçişleri Bakanı aynen şunu söyledi. Biz dedi mevcut anayasayı referans alarak düzenleme yapamayız dedi. Yani e, bir e, hukukla herhangi bir alakası, hukuk diye bir derdi yok Sayın Bakan'ın. Bu yetkileri Sayın Bakan kullanacak. Şimdi e, valilerin talimatıyla valilerin görevlendirdiği kolluk amirleri e, yurttaşları kırk sekiz saate varan gözaltı uygulamasına tabi tutacaklar. Halbuki bu bir adli işlemdir. Gözaltı işlemi bir adli işlemdir. Gözaltı işleminin savcıların talimatıyla ve savcıların bilgisi dahilinde yapılması lazım. Gene valilerin talimatıyla polis herhangi bir...
Ve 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 huzurunda değil mi efendim? Yani savcının olması gerekiyor değil mi?
Buyurun efendim.
Ve savcının olması gerekiyor değil mi?
E, ya, Savcıya, yani diyelim ki e, e, kolluk e, herhangi bir şekilde e, yakaladı, talimat mutlaka savcıya haber vermek ve savcının talimatına uygun hareket etmek zorundadır. Meri mevzuatımız bu şekildedir. Ama getirilen değişiklikle kırk sekiz saate varan bir süreyle savcının hiç haberi olmaksızın, e, savcıya bilgi verilmeksizin e, yurttaşlarımız gözaltına alınabileceklerdir. Bakın kırk sekiz saat, iki gün, iki gün süreyle. E, başka ne var? Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de bizim ceza hukuku sistemimize göre ceza soruşturmasını başlatma yetkisi Cumhuriyet Savcılarına aittir. Ama getirilen bu tasarıyla bazı durumlarda Cumhuriyet Savcıları devre dışı bırakılıyor ve valiye soruşturmayı başlatma yetkisi veriliyor. Şimdi biz hukuk devleti isek, biz şayet kuvvetler ayrılığına inanıyor isek, çünkü kuvvetler ayrılığı demokrasinin olmazsa olmaz şartlarından biridir. Biz de kuvvetler ayrılığına e, inanıyor isek, bunun bu şekilde geçmesi demokrasiye vurulacak en büyük darbedir. Gene valilere başka yetkiler veriliyor. Yani sıkı yönetim veya olağanüstü hal uygulamalarını andıracak yetkiler veriliyor. Bazı durumlarda valiler tüm kamu kurumlarının, belediyeler dahil, araçlarına, personeline her el koyabilecek ve onları e, kullanabilecek. Şayet e, o idareler gecikirse veya e, herhangi bir nedenle kanuna uygun olmadıkları yolunda bir görüş ifade ederlerse zorla araçlarına, her tüm e, alete de her şeye el koymak suretiyle onları e, kullanma e, yetkisini vali e, üstlenmiş olacak. Bu taşrada valileri, mahalli idareleri ve e, adli makamları karşı karşıya getirecek ve bir kaos yaratacaktır.
Evet, özellikle de herhalde, özellikle de herhalde çok özür dilerim araya girdim ama özellikle e, e, H D P'li belediyelerin olduğu e, bölgede, e, illerde ciddi sorun yaratabilecek bir durum olur ama yani onun ötesinde neresi olursa olsun e, süper, yani olağanüstü hal valisi gibi olacak her ilin valisi.
Maalesef hükümet zaten ülke... Estağfurullah.
Hani Ankara'ya bir telefonla bağlı sanki.
Evet. Şimdi
Şimdi bu da geçti mi? Bu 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 yetki de geçti mi?
evet. Şimdi
Yani bu madde de geçti mi acaba meclisteki görüşmelerde, değil mi?
geçti geçti onlar geçti. Onlar geçti. Onlar il idaresi, il idaresi kanunundaki değişiklikler geçti.
Evet.
Bunlar bunlar geçti. Ee, şimdi şöyle, tabii biz ülkemize bir bütün olarak bakıyoruz. Ülkemizin Hakkari neyse Edirne'de odur, İzmir neyse Artvin'de odur, doğusu, kuzeyi, güneyi, batısı bizim için aynıdır. Bu çıkacak olan yasa Türkiye'nin dört bir yanında e, yaşayan yurttaşlarımızın tümünü sıkıntıya sokacaktır. E, tüm kamu kurumlarını sıkıntıya sokacaktır. Tüm yurttaşlarımız bundan zarar göreceklerdir. Şimdi biliyorsunuz hükümet e, neden yakınıyor şu anda? E, ya, e, usulsüz dinlemelerden yakınıyor. Bunun için operasyonlar yapıyor. Hı hı. Ama hükümet öyle bir değişiklik getiriyor ki bu e, hakim kararı olmadan dinleme süresini kırk sekiz saatten yetmiş iki saate çıkarıyor. Hı hı. A K P bu yolla, bu yolla kendi devletini kurmak istiyor. Parti devletini. Şimdi kolluğu kendine göre dizayn edecek. İşte emniyeti, jandarmayı da kendine göre dizayn edecek. Çünkü bu tasarıda jandarma ile ilgili, jandarma teşkilatı ile ilgili hükümler de var. Kolluğu kendine göre dizayn ettikten sonra, e zaten sayın valilerin durumunu da biliyoruz, demin ifade ettik, iyi olan görevini bir hakkın yapanları tenzih ediyorum. Şimdi tüm bu düzenlemeleri kendine göre yaptıktan sonra kendi parti devletini kurmaya çalışıyor. Şimdi genellikle polis devletinden bahsediyoruz da bu artık polis devletini aşan parti devletine giden bir uygulama, bir değişiklik. Bunların yapmak istedikleri o. Demin eksik kaldı işte arama. Şimdi polis herhangi bir noktada e, e, gene valinin görevlendirdiği kolluk amirinin talimatıyla herhangi bir noktada durdurabilecek, üstünüzü, eşyanızı, aracınızın her tarafını arayabilecek. Ya şimdi bakın A K P Grup Başkan Vekilinin e, Meclis Genel Kurulu'nda sarf ettiği akla ziyan bir söz var. Diyor ki bu yasaya karşı çıkanlar diyor, bu tasarıya karşı çıkanlar e, suç işleme eğiliminde olanlardır diyor. Düşünebiliyor musunuz? Adamlardaki zihniyeti görebiliyor musunuz? Yani bu zihniyet Türkiye'ye demokrasiyi getirebilir mi? E, karşıt fikirlere, efendim muhalif görüşlere en ufak bir tahammül veya hoşgörü gösteremeyen bir zihniyet Türkiye'ye demokrasiyi getirebilir mi? Zaten Türkiye'ye demokrasiyi getirmek gibi bir niyetleri olsaydı bu tasarıyı getirmezlerdi.
Evet.
Onlara göre biliyorsunuz demokrasi bir tramvaydır. Zamanı gelince uygun durakta ineceklerdir. A K P'nin izlediği politikanın özü budur.
Peki şimdi e, bunların altını çizdik. Ne olacak sorusuna gelelim isterseniz. Toplamda yüz otuz iki madde var. Bunlardan yirmi altısı geçti.
Evet.
Ee, görüşmelerde ciddi sıkıntılar var. Muhalefet olarak sizin yaptığınız usul itirazı oldu vesaire ve iç tüzükten e, kaynaklanan haklarınızı e, yönetimi Meclis Genel Kurulu'nun e, müsaade ettiği sürece kullanabiliyorsunuz. Belli de bir zaman var önünüzde. Bu yüz otuz iki madde ne hızla geçer? Geçer mi? Meclis tatili olana kadar e, Bu işi uzatmanın bir imkanı var mıdır, yok mudur? Tekrar komisyona gitmesi gibi bir takım e, seçenekler, senaryolar dillendiriliyor mu? Siz bir tablo çizin gelin bunların ışığında.
Şimdi, <clears throat> şimdi şöyle, bu tasarı e, İçişleri Komisyonu'na e, kırk üç madde olarak geldi. Komisyonda kırk üç madde olarak görüşüldü. Her nasılsa e, Meclis Genel Kurulu'na yüz otuz iki madde olarak indi. Onun da nedeni şu, komisyonda pek çok maddeyi birleştirmişlerdi. Tabii yasa tekniğine uygun değil, e, uygun değil. Bu nedenle komisyondan çıktıktan sonra maddeleri çoğalttılar. yüz otuz iki madde oldu. Şimdi biz hep şunu söyledik. Dedik ki Türkiye seçim satım haline girdi. Şurada üç ay sonra seçimler olacak. Ve bu tasarıyı şimdi görüşmenin herhangi bir anlamı yok. Yeni gelen meclis bir düzenleme yapmak istiyorsa bunu evet. e, e, yapabilir. Dedik, bunu kabul etmediler. Birincisi buydu. İkincisi, dedik ki madem bu tasarıyı getiriyorsunuz, o zaman o zaman insan haklarına ve temel özgürlüklere dokunmayan ve demokrasinin önünü açacak olan düzenlemeler getirin dedik. Ona göre öneriler götürdük, gene yap, dinletemedik. Şimdi hükümet yetkilileri maalesef üzülerek belirtiyorum ki e, yurttaşlarımıza yanlış bilgi veriyorlar, yalan bilgi veriyorlar. Arınç diyor ki bu tasarı diyor komisyonda üç günde görüşüldü, kimse ses çıkarmadı diyor. Şimdi bunun neresini düzelteceksiniz? Tasarı komisyona on üç pardon üç Aralık'ta geldi, ocağın sonlarında bitti. Neredeyse iki aya yakın bir süreyle komisyonda görüşüldü, tartışıldı ama maalesef hiçbir önerimiz dikkate alınmadı. Gene Başbakan halkı kandırmak için diyor ki efendim diyor bunlar bonzai'ye karşı çıkıyor, Molotof'a karşı çıkıyor diyor. Halbuki biz diyoruz ki bonzai ile ilgili bir düzenleme yapmak istiyorsanız getirin yapalım. Zaten Molotof'la ilgili hükümler ceza kanunumuzda var zaten. Evet. Bunların e, temel amacı toplantı ve gösteri yürüyüşünü, bu hakkı yani toplanma hakkını tümüyle kullanılamaz hale getirmektir. Bu tasarının en büyük amaçlarından biri de budur. Halbuki bunlar yanlış iş yapıyorlar, yanlış hesap yapıyorlar. Bunlar her ne kadar insanların bir araya gelmesinden, meydanlara toplanmasından korkuyorlarsa da yanlış yapıyorlar. Çünkü hiçbir demokratik ülkede bunlar paranoya görüyorlar ya, dezi, gezi olayları bunların e, kimyasını bozdu. E, hiçbir demokratik ülkede iktidarlar meydanda değişmez. Ama faşist yönetimlerde, e, diktatörlüklerde meydanda, meydanlarda iktidarlar değişir. Bunun e, çok yakında örneklerini gördük. Hükümetin yapması gereken şudur: demokrasinin önündeki tüm engelleri kaldıracaktır. Demokratik kanalları tümüyle açacaktır.
Peki,
Şimdi bu Bu tasarı mecliste evet. bu haliyle ne kadar zamanda görüşülür? Tabii bu biraz da iktidarın tutumuna ve e, daha doğrusu e, meclisi yöneten başkan vekilinin de tutumuna bağlı. Bakın öyle bir stresli ortamda bu görüşmeler yapılıyor ki bugün meclis başkan vekili rahatsızlandı ve hastaneye kaldırıldı. E, buradan da geçmiş olsun diyorum. Diğer başkan vekili toplantıyı yönetmeye geldi. Milletvekilleri gergin, başkanlık divanı gergin. E, İnsanlar sabaha kadar çalıştırılmak zorunda kalıyor. Bakın zannediyorum salı günü, salı günü e, saat yedi, yedi, sabahın yedisine kadar çalışıldı. Böyle bir ortamda bu tasarının ne zaman geçeceği konusunda tabii bir tahminde bulunmak zor. Ancak şunu dilerim ben, e, aklı selimin galip gelmesini, hükümetin bu tasarıyı çekmesini, e, demokrasiye, anayasaya ve temel e, insan haklarına e, göre bir düzenleme yapmasını ve bu şekilde tasarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmesini elbette dilerim. Ama hükümette maalesef böyle bir e, çaba veya böyle bir arzu e, pek görünmüyor. Ee, öyle anlaşılıyor ki toplumu kutuplaştırmaya devam edecekler. Zaten zamanınızı belki alıyorum ama bu kutuplaştırma bir siyaset yöntemi haline getirilmiştir. Bakın e, Davutoğlu, Sayın Davutoğlu e, grup konuşmasında öyle ayrıştırıcı, ötekileştirici, muhalefeti, muhalefetin arasına nifak sokucu e, sözler sarf ediyor ki bir başbakana kesinlikle yakışmaz. Bakın ne diyor? Diyor ki H D P ile e, e, beraber e, şey yapan, işte hareket eden e, H D P'yi ve M H P'yi halka şikayet edeceğiz diyor. Her iki partinin tabanını tahrik ediyor. Daha ne diyor? Diyor ki H D P Kürt Partisi diyor, C H P diyor, e, Türk Baası diyor. Şimdi böyle bir değerlendirme, bu tür sözler, evet. insanları böyle e, ayrıştıran, insanların arasına nifak sokan, bölücülük yapan sözler bir başbakana yakışır mı? Başbakan bana göre artık Türkiye için tehlikeli bir hale gelmiştir diyorum ben.